Yazılım nedir bilmeden yazılım mühendisliği bölümüne gittim ve kendimi nasıl geliştirdim? Ben hiçbir şey bilmiyorum, üniversite başladığında ne yapacağım diyorsanız buraya toplanın. Ben Beyza, yazılım mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yazılım nedir bilmeden yazılım mühendisliği bölümüne gelip kendimi nasıl geliştirdiğimi anlatmaya geldim. Aslında her şey hiçbir şey bilmiyor olmanın verdiği telaşla başladı. Çünkü yazılımın çok alt alanı vardı ve ben bu alanların ne olduğunu hiç bilmiyordum. Frontend, backend, oyun geliştirme, veri bilimi, siber güvenlik, gömülü sistemler, hangisi bana göreydi, hangisi bana uygundu, ben hangisini yapabilirdim. Aklım o kadar karışıktı ki öncelikle biraz yazılımın alt alanlarını araştırdım. Bir yerden başlamam gerekiyordu. Çünkü sınıfta da bilip gelen de çok fazla kişi vardı. Bu psikoloji altında gerçekten çok eziliyordum ve kendimi kötü hissediyordum. Alt alanlarını araştırdıktan sonra frontend ile başlamaya karar verdim. Açıkçası H T M L çok kolay olduğu için bir frontend ile bir başlayayım dedim. Kendime frontend ile ilgili bir yol haritası hazırlamıştım. İşte hangi dilleri öğrenmem gerekiyor, hangi sırayla öğrenmem gerekiyor.